Gülşah'cığım, sen nereden geldin buraya?
Ereğli'den geldim.
Kimin evinden geldin?
Ahmet'in evin.
Ahmet ve Fatma'nın ve Ahmet'in annesinin yaşadığı evden mi geldin?
Evet abla.
Sen Fatma ile Ahmet evlendiğinden beri onlarla beraber mi yaşıyorsun?
Evet.
Ay Allah'ım, bu kadınlar böyle gelip burada böyle oturuyorlar işte, ben Allah çarpsın kahroluyorum, yemin ediyorum ya. Öf!
O evde
Yazık, kollara mollara bak şimdi. Vallahi yemin ediyorum çok sinirleniyorum ya.
üçünüz beraber yaşıyorsunuz.
Allah aşkına biri bir şey yapsın ya.
Evet.
Peki programda bu konu işlenmeye başladıktan sonra Ahmetler seni sakladılar mı?
Bir daha Kaanflix yanar sonun.
Sakın ortaya çıkma dediler mi?
Hayır.
Apoletsiz 17.
Demedi.
Ne dediler?
kutlu olsun.
Ya dur dediler.
Ha?
Dur dedi.
Hayır. Sen evde kal, aman sakın onlarla konuşma, burada olduğunu söyleme dediler mi?
Dediler.
Ha?
Ne zaman dedik?
Gözün ele etme.
Söyle ne zaman
Gözün ele
Yalan
dedik?
etme.
söyleme.
O gözün çıkartırım. O gözün çıkartırım. O kadın sende kokuyor ama ben kokmam. Gel erkeksen gider çarşıya. Her yerde buluşurum senden Ahmet. Her yerde.
Ha?
Ben öyle bir adayım.
Senin ne diyor? Her yerde vuruşurum diyor Ahmet Bey diyor. O kadın senden korkuyor ama ben korkmam diyor. Beni korkutamazsın diyor. Çarpışırım <laughs> her yerde resmen.
Gülşah. Şimdi Ahmet'le kaç yıldır berabersiniz?
7-8 sene.
8 senedir. Nasıl tanıştınız?
Acilde rastladık.
Ha?
Akşamüstü acilde.
Acilde tanışmış, okey.
Acilde tanıştınız. Sonra beraber olmaya başladınız.
Evet.
Hı hı. Bu ilişkiden çocuklarınız dünyaya geldi.
2 tane.
Sen bu ilişkide, bu evlilikte mutlu muydun?
Okey.
Mutluydum.
Hı?
Mutluydum.
Mutluydun. Ahmet'i seviyor muydun?
Seviyordum.
Senin de zihinsel engelin var mı?
Var.
Peki bu sevdiğin adam Fatma ile evlendi.
Evet, evlenmiş.
Evlenmiş. Sen bunu nasıl öğrendin?
Ya ben köye geldim. Yok, bana dedi ki ben dedi hapse gireceğim dedi.
Hı hı.
Sen dedi git dedi annenlerde kal dedi. Ben çıkasıya kadar dedi. Ben gittim. Bunun birkaç gün sonra bir sabahı evlendiğini duydum.
Ben cezaevine gireceğim demişsin. Sen annenlere git, mağdur olma. Ama sen halbuki düğün dernek yapıyorsun. Değil mi Ahmet?
Evet diyor ya bir de evet diyor ya bir de bu. Bir de evet diyor ya. <laughs> Yani gerçekten çıldıracağım. Büyük bir rahatlaşıyor bir evet. Evet. Sanki anasını satayım dünya üzerindeki en normal şeymiş gibi.
Adam diyor ki ben hapse gireceğim. Sen istersen anne, o sırada böyle düğünde erik dalı oynuyorlar böyle karşılıklı hep beraber. Yersin ha kafayı.
Bu yalanı söyledin mi?
Söyledim.
<laughs> Harikulade bir insan. İmot olmalı bence de ya pu diye.
Seni annenlere gönderdi. Sen düğün yaptığını görünce geldin.
Kendisi bizzat pu diye emot olmalı.
Evet.
O düğünden sonra beraber yaşadınız mı üçünüz?
Sinirlen geldim. Evet.
Hı?
Yaşadık.
Üçünüz beraber Fatma, Ahmet, sen.
Evet.
Kayınvaliden, bir de iki çocuk.
Evet.
Hep beraber aynı evde yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Değil mi? Peki Ahmet sana sakın sesini çıkartma, sakın huzursuzluk çıkartma diye şiddet uyguladı mı? Seni dövdü mü?
Hayır, dövmedi ama söyledi, ben dedi evlendim dedi.
Hı hı.
Ben dedi hatta Fatma'ya da karışma dedi.
Fatma'ya karışma.
Dövme falan dedi.
Sana hiç vurur muydu?
Bazen.
Bazen.
Vururdu. Evet.
Fatma olmadan önce ve Fatma'dan sonra da dayak atar mıydı?
Atardı.
Ne diyordu mesela? Kızıp da mı atıyordu?
Evet.
Eve git para getir diyor muydu sana?
Demiyordu.
Ya da çocuklarla git sokakta dilen filan der miydi?
Hı hı.
Hı? Dilencilik yaptırdı mı?
Hayır.
Ama birçok kişi ihbarda bulunuyor. Ahmet Gülşah çocuklarla dilendiriyor diye.
Onu duymadım.
Kayınvaliden de sana şiddet uyguluyormuş.
Bazen uyguluyor, evet.
Kayınvaliden sana vuruyor.
Ya oha lan, oha lan size, çüş lan size.
Şiddet
Çüş lan. 2 gram böyle insan olamıyorsunuz mu gerçekten ya? Çok zor mu lan? Kimsiniz anasını satayım? Ben anlamıyorum ya. Bir de hayır bu kadar rahat yani bunlar burada konuşuluyor diyor. Mesela şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi? Yani bu kadınların korunması gerekmiyor mu abi? Yani ekstradan engelleri de var. Zihinsel engelleri var. Bu iki kadının da zihinsel engeli var aynı zamanda. Ya bu ihbar niteliğinde değil mi bunlar? Çok normal bir şey mi birisinin birisini dövmesi, şiddet uygulaması? Bu kanunsuzluk lan bu.
Ay çıldıracağım, bunun bu kadar normal olmasına çok rahatsızım ha. Böyle sanki çok doğal, çok normal, her yerde olabilecek bir şeymiş gibi böyle sürekli şey deniyor ya. İşte vurdu, etti. Suç teşkil ediyor yani bu da. Ne münasebet lan. Şimdi bunun hakkında ne işlem yapılacak bu Ahmet hakkında? Allah aşkına ömrünüzün, bak hayatınızın, ömrüm, ömrüm, bir tanem. Hayatınızın tek bir günü bile sinirlendiğinizde, kızdığınızda sizden rica ediyorum. O evden çıkın, gidin. Bir yürüyün, bir gökyüzüne bakın, bir hava alın. Ne olursa olsun bak, ne olursa olsun yalvarıyorum hepinize. Normal değil çünkü, korkunç bir şey, iğrenç bir şey. Hiçbir insanın hiçbir insana yapmaması gereken bir muamele. Sizden rica ediyorum. Kapıdan hiç zor bir şey değil. Allah aşkına aklınıza gelsin. Ne olur o sinirle belki ben aklınıza gelmem ama ne olur gelsin. Çok mu kızdınız? Çok bize kendinizi tutamayacak gibi mi hissediyorsunuz? Rica ediyorum ne olur dışarıya çıkın. Bir hava alın. Kapının önünde durun. Bir 5 dakika 10 dakika bir kendinize gelin. Şiddet normal bir şey değil abi. Bu suç. Bu gerçekten suç. Evet belki de bu konu hakkında hiçbir işlem yapılmıyor olabilir. Çünkü kimisinin işine gelmiyor bu konu hakkında işlem yapılması. Ama ne olur kendinizi durdurun. Öyle bir ortamda yaşıyorsanız, öyle bir hayatın içerisindeyseniz, böyle bir ilişkinin içerisindeyseniz, bir evliliğin içerisindeyseniz lütfen elinizden geleni ardınıza koymayın ve gidin. Gitmeye çalışın. Arkanızı dönüp gidin. Biliyorum çok zor bu dönemde bu tarz şeylere göğüs germek. Ama ne olur kendinizi kontrol edin Allah aşkına.
Hani böyle vuruyorlar, morartıyorlar, canını acıtıyorlar mıydı senin?
Ya mesela bu iki kadının
Hı hı.
Ha?
Git diyorlardı bana.
korumaya alınması gerekiyor yani, çıldıracağım.
Git diyorlardı.
Kendi başlarına karar veremezler ki şu anda.
Kaynanamla Ahmet bana git diyorlardı. Ben evlendim diyordu.
Ben evlendim, sen buradan defol diye seni dövüyorlar mıydı?
Evet.
Sen gitmiyordun.
Ben çocuklarım için yaşıyordum abla.
Peki seni evden kovup sen gideceksin, çocuklar burada kalacak diyorlar mıydı?
Hı hı.
Hı?
Evet.
Sen o evden giderken çocuklarını alabilir misin?
Alıyordum. Alıyordum. Ahmet gelip çocuklarımı alamazsın diyordu.
Hı?
Onlar benden diyordu.
Onlar benim çocuklarım.
Aa, paşama bak paşama.
Ama mesela Ahmet'le Fatma dediler ki o hep kaçardı, dostu vardı onun dediler.
Paşama bak.
Hayır.
Ya yürü git be.
Yalan.
Kaldım ben gittim Faruk'la kaldım otelde değil mi?
Yalan.
Ha sus tamam.
Hmm.
Leyla abla bağlanacak merak etme.
Siz Fatma,
Ağzını burnunu kıracak sen merak etme.
hayatım bak bir iftira
Anam siz niye birbirinize saldırıyorsunuz? Ben delireceğim ya.
<laughs> Bir şey oldu lan. Biri bir şey attı bir yere. Ya Mia ya Minerva.
Anlatıyorlar. <clears throat> Sanki sen sürekli evi terk eden biriymişsin gibi.
Yalan abla.
Çocukları terk eden bir anneymişsin gibi anlatıyorlar.
Yalan.
Ya bir şey söyleyeceğim bu arada. <laughs> Ya, şimdi hanımefendi zihinsel engeli kaç oranında ben bilmiyorum ama yani bu hanımefendi zihinsel engelli. Bunu yapabilir. Karar mekanizması normal bir bilinç gibi işlemiyor bu insanların. Bu gerçek yani. Zaten üzerinde çok ağır bir sorumluluk yüklenmiş aslında kendisinin. Çok ağır yani. Ah!
Onlar.
Sen, bu kadın ne diyor? Beni dövdükleri halde ben o evden gitmiyordum diyor. Doğru mu değil mi?
Benim iki çocuğum var. Bak,
Evet. Peki sen o evden çıkmak için, çok özür dilerim.
Gülşah.
Okuyamadım ağzından.
Sen o evden çıkmak için dün kimi aradın?
annemi.
Ne diye aradın?
İkisi de manipüle edilmeye çok açık ki.
Anne dedim gel beni al dedim. Beni burada bırakmıyorlar, bırakıyorlar dedim. Ve beni dedim İbrahim abi dedim yollamıyor dedim.
İbrahim seni niye yollamıyor?
Yağmur yağıyordu.
Bırak yağmurdan dolayı. Anne gelin beni bu evden aslında kurtarın diyorsun.
Evet.
İbrahim'le senin ilişkin ne? İbrahim bu arada Ahmet'in neyi oluyor?
Abisi.
Abisi oluyor. İbrahim niye seni salmıyor, bırakmıyor? İbrahim de seni seviyor mu? Ha? Yani sevdiği için mi bırakmıyor seni?
Yani hem sevdiği için bir şey başına bir şey gelmesin.
Oğlum nasıl ilişkiler var?
Başına bir şey gelmesin diye.
Gülşah'ın da zihinsel engeli varmış Kavabunga.
Dün seni evden kim çıkarttı?
Jandarma geldi. İki ekip jandarma geldi, beni öyle aldılar.
Jandarmayla. Sen çıkarken çocukları aldın mı?
Alacaktım.
Niye alamadın?
Bırakmadılar ki abla.
Kim bırakmadı?
Herkes.
Herkes kim?
O evdeki İbrahim abiyle kaynanam.
İbrahim ve kaynanan çocukları bırakmadı.
Allah.
Sana sen bu evden gidemezsin dediler mi?
Demediler.
Bu evde kalacaksın dediler mi?
Dediler.
Ha? Bu evde yaşayacaksın bizimle dediler mi?
Dediler.
Çocukları sana niye vermediler?
Benim değilmiş. Öyle diyorlar herkes.
Allah Allah!
Çocuklar bir kere senin, onların değil.
Lan! Oğlum!
Sen bu İbrahimlerin evinde kalır mıydın?
<laughs> Vallahi kıyamet koparacağım ha.
Kalıyordum. Bunlar yukarıda kalıyorlardı. Ben aşağıda kalıyordum.
İbrahim evli mi?
Değil.
Değil. İbrahim senin neyin?
Abim.
Abin değil sadece.
Abim.
Hı?
Abim.
Bu İbo'dan da bir bokluk çıkacak.
Kollarına bakabilir miyim? Bu kollarını kim yaptı?
Ben yaptıydım.
Her şeyi çocuklarım için yaptım abla.
Asya Hanım, adamların da onun gözüne baksın, takip etsin.
Gülşah Hanım, öncelikle korkmayın. Ben Ahmet'ten çekindiğinizi düşünüyorum. Şuradan da seslenmek istiyorum. Bulunduğunuz köyün ismi neydi?
Aydınlar Köyü.
Aydınlar Köyü'nün muhtarına seslenmek istiyorum.
Evet buyurun, bir yerlere seslenelim yine.
Hanımefendinin anlattığı gibi dün o köye bu kadın evden jandarma eşliğinde çıktıysa o evde hiçbir bağı bulunmayan resmi anlamda biyolojik baba olduğunu iddia eden birisi var ama o iddia
O da çıkıyor.
Ya diyelim ki biyolojik baba Kardeşim sen çocukların üstüne bile almamışsın ya. Ne bak şimdi?
boyutunda hiçbir karar yok. Hanımefendi evli. Nüfusta çocukların kimlikteki babası burada oturan şahıs değil. İbrahim o çocuklar için X, babaanne X babaanne. Kadın evden çıkarken 3 aylık bebeği kucağından ayırmaya ne kanun buna müsaade eder, ne vicdan buna müsaade eder, ne örf adetimiz müsaade eder.
Hadi çocuklara bir şey yapsalar. Evet doğru. Vicdana geçtim, kanun müsaade etmiyor.
Ben muhtara seslenmek istiyorum. Ya bu evlilik yapılıyor.
Ben de seslenmek istiyorum, şikayetçiyim.
Buradaki engelli durumunu
Kızım gitmiş yanına konuşmuş kızıma.
Sikeceğim mi dedi?
ortaya koyabilir.
Ne?
Ne örf adetimiz müsaade eder. Ben muhtara seslenmek istiyorum. Ya bu evlilik yapılıyor.
Ben de seslenmek istiyorum, şikayetçiyim.
Buradaki
Kızım
Ya şikayetçiyim abla ya, sen de yani bir an için şok geçirdim bana. <laughs> Oha! Oha çünkü.
engelli durumunu ortaya koyabilecek kadar
gitmiş yanına konuşmuş kızıma demiş ki sen git
Bir dakika, bir
insanları
Ahmet seni
dakika.
biraz öteleyin.
öldürür.
Bu sağlık raporları bu kadar çabuk nasıl alınıyor?
Ben de şikayetçiyim.
Senin ablası geldi mi Gülşah'ın?
O çıkmayacak abla.
Ha? O çıkmak istemiyor ama telefonla
Çıkmayacak.
Korkma Gülşah, her şeyi anlat.
şurada ekranda şimdi konuşacağız da bir abla gelsin, mikrofonu da eline alsın, ekranda gözükmeden yaşadıklarını
Her şeyi anlat Gülşah. Bak burada o evlatlarını senin kucağına yarın gidip alamıyorsak ben alıp vereceğim çocukları kucağına.
Bu Ahmet'i ne yapacağız peki?
anlatsın.
Orada oturuyor öyle bir şey gibi.
Gülşah'cığım,
Efendim abla.
senin korku, hiçbir şeyden korkma. Sen yalnız değilsin ki, bak buradasın.
Olsun, hoş geldin.
Sana o göz tövbe estağfurullah.
Seni o evde tutuyorlardı değil mi?
Bak Ahmet bu akşam görüşecek. Tamam. Bu akşam dediğin yere gel.
Evet. Elinden gelse akşam dövecek. Fatma, Allah Muhammed aşkına bak.
Kafirli konuşmayın.
Şimdi Melahat ablanın normalde tehdit gibi algılanır ama tatlı bir anne
Şimdi ama çok haklı, ben
Bana Esra Erol yeşili bir green screen lazım bu arada.
serzenişi bu evladı için yapılan bir serzeniş olarak değerlendiriyorum.
olsam ben de onun gibi yaparım. Fatmacığım, şimdi karşındaki Melahat abla, ay.
Evet. Demiş ki annen bir dakika konuşayım, söz vereyim ben konuşmuyor.
Ben sana söz vereceğim ama ne olur bir izin ver. Rica ediyorum izin ver. Neden?
Hadi şimdi Ahmet'i haraslayın hep
Konuşmadan duramıyor işte, geveze o.
Bırak gevezeyi. Şimdi Gülşah konuşamıyor.
beraber hadi.
Kendinde duygularını zor ifade ediyor. Sizin söylediğiniz ona gitti, Ahmet'e gitti, Mehmet'e gitti gibi bazı yalanlar vardı ya. Hani bu kadını suçladığınız.
Kafes dövüşüne çağırdı bu arada.
Bir kere bunların hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı.
Nasıl çıktı?
Bayağı çıktı.
Kim söyledi?
Gülşah, Ahmet ve seninle kayınvalidenle yaşadığın evde sizinle beraber yaşadı. Hatta ara ara senin abinin üst kattaki evinde kalıyordu. Değil mi Ahmetciğim?
Ben şunu istiyorum, tek tek istediğim şey.
Hiçbir şey isteme.
Ne istiyorsun?
Doğru mu değil mi?
Zaten inan istemiyorum da.
Doğru mu değil mi?
Bir şey diyeceğim. Gülşah benim çocuğum hastaneden bıraktı, hangi bir adama gitmiş onu bir söyleyin. Kime gitmiş?
Sen boş ver. Sen Gülşah'la beraberken, Gülşah evliyken, kaçırırken, Gülşah'a iki çocuk yaptırıp bir aylık bebek kucağındayken sen hangi kızı kaçırdın onun cevabını ver. Bak ortada.
Bir şey diyeyim abla.
Ben sevdiğim kızı kaçırdım.
Bırak onları sen.
Bana o da sevdiği adama kaçtı o zaman. <laughs> Allah Allah, paşama bak ya. Paşama bak ya. Sen boşa konuşma ha. Bak zıplayayım, sen konuşma. Sen konuşmayacaksın. Sen sus. <laughs> Beni çıldırtma. Hani orada RTÜK mütük var. Program ATV'de yayınlanıyor diye seninle çok sakin konuşuyorlar. Mesela ben şahsım adına söylüyorum. Herhangi bir izleyicim artı ben seni görsek bu kadar ucuz yırtamazsın. Ben sana öyle söyleyeyim. Neler duyarsın. Neler.
Sen onları bırak.
Tamam.
Bu kadının bu evden
Esra Hanım.
Herhangi bak bu chatten herhangi bir insan yani.
çıkmasına sen ve abin izin vermiyorsunuz.
Hiç fark etmez.
Esra abla.
Gülşah'ın.
Gülşah.
Esra abla.
Evet.
Gülşah 3 gün önce kimin yanındaymış bir söyleyin.
Bırak.
Esra abla.
3 gün önce de sizin evdeydi.
Ya sana ne?
Kimin yanındaymış bir
Dün
Ya sana ne? <laughs> Çıldıracak, sana ne kardeşim? Sen şu an başkasıyla imam nikahlı değil misin? Ha? Başka bir hayata yol açmadın mı kendine? Başka bir hayat yaşamaya çalışmıyor musun sen paşam? Ha paşam? E sen yapınca hım ok, o yapınca tükaka mı oluyor? Ben anlayamıyorum ki bunları. Bu yüzsüzlük beni sinir krizine sokar.
niye jandarmayla çıktı Ahmet?
Esra abla.
Ben bilmiyorum niye çıktı.
Sizinle konuşuyorum.
3 gün önce.
Dostumda dediğiniz kadın niye sizin evinizdeydi?
Beni konuşturmuyorlar, konuşturmuyorlar.
Bunun bir sürü dostu var. Bu kendi biliyor.
Bir dakika, oradaydı buradaydı dediğiniz kadın neden sizin evinizdeydi?
Esra abla.
Neden abinin evindeydi?
Çocukları görmeye gelmişti.
Yalan.
Hangi çocukları görmeye gel?
Kendi çocuklarını.
Yalan. Yalan.
Hiç o evden dışarı çıkmadı Gülşah.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Tamam abla sensin o zaman.
Yalan.
Sensin o sensin o kardeşim, sensin o. Sensin kardeşim. Aa.
Ya kafa 1 milyon ben de bu arada şu Allah aşkına chatimizde ben hukuk okuyorum diyen ya da "Evet, itiraz ediyorum sayın yargıç, ben hakimlik sınavlarına hazırlanıyorum, ben avukatım" diyen varsa size bir şey soracağım. Hala daha yani chatimizde hukuk karısı var. <laughs> Hukuk erkeği de olur, hiç fark etmez benim için. Allah aşkına şey var mı? Eskiden resmi nikahın olmadan imam nikahı kıyamıyordun. Yasaktı. Bu hala var mı? Hukuk herifi diyelim ha, herif. Hukuk okuyorum ama Kemal'in chatindeyim, anlıyormuş gibi yaparım artık. <laughs> Hala var, evet var. Hala var yani bu.